Notlarda yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Şeniz, mutluyuz. Bugün bayram, bayramımızı, bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Kıymetli dostlar, bayram Müslümanın kardeşlik hukukunu sergilemesi noktasında çok önemli. Mübarek günler, elbette dini bayramlar ve milli bayramlar. Bu toplumun iki büyük bayramı, dini bayramı, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Milli bayramımız ise kahramanlıklarımızın üzerine inşa edilmiş bayramlar. İşte otuz Ağustos Zafer Bayramı örneğin, yirmi üç, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bakın çocuğa kadar iner mevzu. Ordudan çocuğa kadar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bu toplum kucaklaşmayı, birbirlerine karşı hüsnü niyetle, güzel sözlerle, güzel duygularla kucaklaşmayı, bir olmayı, cem olmayı sever. Bu toplumun bu özelliği, bu kardeşlik hukukunu te- tesis etme hususundaki mahareti Anadolu gibi medeniyetler beşiği, medeniyetler mezarlığı dediğimiz bir coğrafyada kardeşlik hukuku sayesinde, bu bayramlar sayesinde insanların bu kucaklaşması, bu sevdaları, birbirlerine karşı olan muhabbetleri, birbirlerine yönelik bu sevişmelerinden mütevellit Anadolu'da Türk İslam medeniyeti tam sekiz asırdır zirve. Neredeyse bin yıla doğru gidiyor. Bu önemli kıymetli dostlar. bin yetmiş birden iki bin yetmiş bir, dokuz onuncu asrına girmişiz. İşte bir toplumu toplum yapan değerler vardır. Bir toplumu insanlarını eğiten, geliştiren, dönüştüren, güzele, iyiye, ahlaka yönlendiren. İşte bayramlarda bunlardan bir tanesidir. Ramazan bayramını, Ramazan'ı uğurladık. Ramazan bayramının ortasındayız. Bir tarihçi olarak bu bayram bizde kutlama yöntemleri nedir? Geleneklerimiz nedir? Bunları sık sık söylüyoruz. Bunları söylerken bir cami imamıymış gibi, bir müftüymüş gibi de değerlendirmeyin, bir tarihçiyim ben. Onların, hocalarımızın işleri ayrı, imamlarımızın, müftülerimizin işleri ama tarihçi olarak da tarihi olaylarla ilgili not düşmek bizim vazifemiz. Bayram kutlamaları önemli. En acı zamanda bile, bakın Çanakkale savaşlarının olduğu bin dokuz yüz on beş, Sarıkamış bin dokuz yüz on dört on beş, Yemen Hicaz savaşlarının olduğu Birinci Dünya Savaşı'nda bile bu millet bayramlaşmaktan geri durmamıştır. Cephede toplarının üzerine, top arabalarının üzerine bayramın mübarek ola ifadesini yazmıştır. Cephede komutanlar bir alt komutanlarla o alt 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 derken en üstteki komutan en alttaki ere kadar herkes bayramda kucaklaşır. Rütbelerin olmadığı, Orada kademe kademe değerlendirmelerin yapılmadığı, herkesin eşit olduğu bir gündür bayram. Ve bayram kutlamaları bu toplumda önemlidir. Bayramdan önce başlar kutlamalarımız. Bayram havası. Ramazan'ı göndeririz, hüzünleniriz. Resul-i Ekrem Efendimizin bahsettiği üzere başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan'ın son günlerinde başlar bayram. Ne güzel de benzetiyor değil mi? Ne güzel de söylüyor Peygamberimiz. Cennet, cehenneme, cehennemden kurtuluş, cennete kavuşma. Tekrar edelim, yanlış olmasın hadis-i şerifimiz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından ve ateşinden korunma. Nasıl oluyor peki? Oruç tutaraksa ortasında da niye cehennem ateşinden kurtulmadık? Oruç tutaraksa cehennem ateşinden kurtulmayı neden en başta söylemedi? Sonu geliyor. Bayram, bayramla ilgili bir şeyler var. Ben öyle değerlendiriyorum. Yanlış olabilir belki. Bakın, en cömert olacağın zaman bayram geliyor. Ramazan'ı uğurluyorsun. Belki hüzün var ama fitreni, zekatını verdin mi? Bakın unutma, bayramın önü birkaç gün kalmış. Fitreni, zekatını verdin mi? İki, yetimi, öksüzü gözetledin mi? Ramazan geçiyor. Geçtikten sonra iş biter ki bayram geliyor, sevincini ona katlar, yüze katlar, bine katlar. Bir yetimin başını okşarsan. İşte Ramazan'ın son günleri, cehennem ateşinden kurtuluş, bayram sevincinin de içten içe yaşanmaya başlanması. Bu memleket insanı temizdir, ahlaklıdır. Bayrama temiz girmeye özen gösterir. Tıraşını olur bireysel olarak, kılını kıyafetini düzenler, çocuklarına bayramlık alır. Maraş tabire bayramcılık alır. Önemlidir bu. Götürür çocuklarına. Sadece kendi çocuklarını değil, akrabada, hali vakti yerinde olmayan çocukları da götürür. Şöyle sorun etrafınıza. Yaşlılar siz daha iyi hatırlarsınız. Ya filan amca da, filan dede de, filan nine de, filan bibim de neyse artık. Bizi işte Maraş'ta kapalı çarşıya götürürdü. Bizi işte dere pazarına götürürdü. Belediye çarşısına götürürdü. Şimdi bunlar tabii depremden sonra da birçoğu yıkıldığı için bilemiyor olabilirsiniz. Şimdi insanların kafasında tamamen bir alışveriş merkezi olduğu için bunları bilemeyebilirler. Lütfen anlatın. Ayakkabı aldıklarından, küçük de olsa bir gömlek, bir ceket veya bir pantolon veya bir işte eski tabirle bir fistanlık, bir işte bağla, yağlama, bir bağlama artık. Hani bir eşarp. Anlatabildim mi? Bunlar eskinin adetleriydi. Bayrama üç gün kalasa çarşıda adım atacağınız yer olmaz. Her yer ana baba günü. Niye? Bir heyecan var. Bayrama karşı hazırlık var. Esnafımız da dürüst ve ahlaklıydı.
Bakın, aman kalabalık var, aman çalmayalım, aman işte şöyle milleti kandır. Yok. Hakkı neyse o. En iyi ürünleri İstanbul'dan veyahut eski dönemde Halep'ten veyahut Antep'ten getirir, halkın imkanına sunardı. Fiyat artışlarına asla ve katla müsaade edilmezdi bayram öncesi. Herkes bayramlık almalı. Alması lazım. Arefe çekirdeği dediğimiz, çiçeği dediğimiz çocukların, yetimlerin o kıyafetleri alması lazım. Maraş'taysan bayram başka, kömbe yapılır köylerde. Orijinal. Kıymetli bir şeydir. Teyzeler, ablalar erkenden başlar. Arkasından Maraş'a gelirsiniz. Maraş'ın meşhur çörekçileri vardır. Tuzlusu, tuz, şekerlisi ayrı, tuzsuzu. Bak tuz şeker hiç katılmaksızın. Üç çeşit çörek üretimi başka bölgede göremezsin. Tuzsuz olacak çörek. Örnek söylüyorum. Üzerine küncü otu veya çörek otu. Bizim oraların tabiriyle konuşuyorum. Maraş'a özgü konuşuyorum bunları. Yani madem ki bayramı yad ediyoruz, geçmişi konuşuyoruz. Öyleyse o günün tabirlerini kullanalım. Çarşıda gelirsiniz, bunları alırsınız. Memleketimin gönlünde bayram şeker gibidir. Bazı kendini bilmezler. Yok efendim bayramı şeker bayramına bağladınız, bu Ramazan bayramı falan. Yahu kardeşim sana Ramazan, orucu tutmak sana farz. Çocuğa şeker bayramıdır o. Bu kadar da mı anlayışsızsınız? Küçük çocuklar için o şeker bayramıdır. Ne demek bu? Bayram gelir. Anneler babalar bilir. Bayramda el öpmeye gelecek insanlar vardır. Kapılar tıklatılacaktır. Veyahut havalar güzelse, güneşliyse, bahardaysa veyahut yazdaysa o kapı zaten sabah ezanı açık olur. Sabah ezanı evin erkeği hazırlanır, abdestini alır, çocukları yavaş yavaş kaldırılır. Hele yedi sekiz yaşından itibaren, itibarense Hazreti Ali geleneğidir. yedi yaşından itibaren çocuk hazırlanır. O da abdest alır babasına bakarak nereye gidecektir? Önce sabah namazına gidecek, oradan bayram namazını eda edecektir. İlk bayram namazını kılıyor olmak ne kadar mutlu, güzel şeydir çocuk için. Bakın bunlar bizim tarihimizin değerleri. Din anlatmıyorum kardeşim, sosyolojik anlamda tarihimizi anlatıyorum. Buradan bakalım. Hanımlar iyi bir mükellef sofra hazırlamalılar bayramın ilk günü. Evde hazırlık olacak. Bu yüzden bayram öncesini konuşuyoruz ya, hazırlıklar yapılır. Tereyağı, bal gücü oranında, yoksa kendi oranında, kendi imkanlarıyla bayram sabahına bir sofra hazırlamaya. Çocuklar gelir kapılarımıza diye şekerler alınır, lokumlar alınır. Rengarenk. O parlak jiletinli şekerler gören çocukların gözleri böyle açılır, yüzlerine tebessüm yayılır. Yani ne demek istiyorum? Bu bir kalbe işleme meselesidir. Vay efendim memleket dinsizleşiyor. Vay efendim memlekette deizm arttı. Vay efendim ahlaksızlık bitti. Kardeşim tabii ki biter. Sen ahlakı kültürünle beraber cem etmezsen, birleştirmezsen, harman etmezsen Ahlak bitmez mi? Bu heyecanı yaşatmazsam, bay efendim bayram dokuz gün tatil oldu. Tatil beldesine gidelim. Böyle dersen elbette bu toplum bu değerleri kaybettikçe, bu değerleri önemsemedikçe toplumda kendi kimliğini kaybeder. Bakın bayram öncesini konuştuk, on dakika oluyor. Daha bitmedi. Gidersiniz çarşıya, kahvaltılıklarınızı alırsınız, şeker bayramı şekerlerinizi alırsınız, çöreklerini alırsınız. Misafir gelir diye bütün o izzet ikramdan sonra mis gibi bir Türk kahvesini de misafirinize içirmek istersiniz. Değil mi? Bu bizim eski geleneğimiz. Türk kahvesi adı üzerinde. Kanuni Sultan Süleyman Han zamanında İstanbul'a girdi. Tabii ki o zamanlar keyif verici diye düşünüldü. Korkuluyor tabii, dini hassasiyetler var. Sarhoş ediyor mu diye düşünüldü. Bir dönem kahvehaneler ve kahve yasaklansa da sonradan bunun insan sağlığına faydalı olduğu anlaşılınca memleketin dört bir tarafında bir gelenek haline geldi. Tamı tamına beş yüz yıllık bir gelenekten bahsediyorum. beş yüz yıl, hani içiyorsunuz falan, selfie çekiyorsunuz falan, birkaç kare fotoğraf çekip atıyorsunuz ya, o sizin attığınız fotoğraf size getirecek yüz like, onu bilemem. Ama o bir kültür, o bir bayram geleneğidir kardeşim. O geleneği düzgün yaşatmak lazım. Bayram öncesi hazırlıklar dediğimiz gibi yapılır. Köy meydanında insanlar takip edilir. Çevreye özen verilir. Derler ki kardeşim bayramda kimin çocuğu eksik, kimin babası şehit, şehit evlatları nerede? Yetim, öksüz aranır. Çoluk çocuğu erken ölmüşse yaşlısı takip edilir. Yahu arkadaş bu adamın da bayram hazırlığını görelim denilir. Yoksa kapıları pencereleri kapat, kendi kendine televizyon programı, işte e, evin içerisinde bir Ramazan, evin içerisinde bir bayram. Öyle bir bayram, bayram değildir. Bayram tatil değildir. Bayram keyfe keder yatış değildir. Bunlara dikkat edelim. Tabii ki hazırlıklar tamamlanır. Sabah erkenden kalkılır. Az önce de izah ettiğim gibi ev ahalisi, kapılar açık. Kimin geleceğini bilemezsin. Onlar gelecekler. Bayramlaşmaya belki bir çayını içecekler, bir kahveni içecekler. Kapılar açık. Kahvaltılar hazır. Ayrıca ikramlar hazır. Ve evin reisi ve diğer evin erkekleri bayram namazına giderler. Önce sabah namazını eda eder, arkasından bayram namazı. Sonra cami çıkışında yakından uzağa doğru muhitteki erkeklerle görünebildiği ölçüde bayramlaşmalar gerçekleştirilir. Çok doğru bulmadığım bir durum vardır. Orada bir uzun bir sıra oluşuyor. O sırada bayramlaşma. Ya ben bunu çok doğru bulmuyorum. Denk gelirsin, bayramlaşırsın. O sıraya girdiğin zaman ne oluyor biliyor musun? Ya bayramda işte camide bayramlaştıydık. E ben işte şuraya gidelim, nerede bir soğuk su başı var oraya gidelim falan. Kardeşim değil. Bu doğru değil.
Sevgili imam arkadaşlar, diyebilirsiniz ki ya bir daha karşılaşamıyorlar, gidiyor. Hayır kardeşim. Hayır, önce bizim dinimiz komşuyu komşuya neredeyse diyor Peygamberimiz mirasçı kılacaktı zannediyorum diyor. Ya komşu komşuyu neymiş, camide karşılaşmışlar. Ya olur mu öyle şey? Oturacak, hasbuhal edecek, dertleşecek, birbirinden haberdar olacak. Instagram durumundan değil, WhatsApp durumundan değil kardeşim. Oraların yalan olduğunu biliyoruz. Oraların uydurma olduğunu biliyoruz. Oralarda bakıp da keyfi yerinde, arabası var, evi güzelmiş falan deme. Belki öyle değildir. Kapını aç veyahut komşunun kapısını tıklat. Gel, bir hal hatır sor. Cami önünde bayramlaştır. Ya kardeşim, camide zaten öğle namazında da bayramlaşırsın. Sabah namazından sonra da, öbür gün sabah namazında da bayramlaşırsın. Mevzu olan sizin birbirinizle vakit geçirmeniz, bir arada olmanız. Neyse, bayram ilk günü bu olur. Sonra çevremden uzağa doğru söylüyorum. Vay efendim, bayramda filanlara gitmem ben. Niye gitmezsin kardeşim? İşte fi tarihinde şöyle olmuştu. Hele de iki tane seçim geçirdik. Seçimde bize oy atmadı filanlara. Aman ha, aman ha. Yahu sen dünyalık bir sistem için bir oy atma meselesine Allah-u Teala'nın sistemini mi değişiyorsun? Rabbül Alemin'in size sunduğu imkanları görmezden mi geliyorsunuz? Küskünlük mü yapıyorsunuz? Üç günden fazla küslük sürdüren adamın imanı sorgulanır. Böyle şey olur mu? Ne diyor Peygamberimiz? Tam iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de tam manasıyla iman etmiş sayılmazsınız diyor. Ya bunu ben söylemiyorum ya. Allah'ın Resulü Peygamberimiz söylüyor. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. İman etmiş sayılmazsınız diyor. Şimdi bu noktadan baktığımızda kıymetli dostlar, bu önemli. Bayramda birbirlerinizle kucaklaşmalısınız, küskünlükleri bitirmelisiniz. Vay efendim muhtarlık seçiminde bana oy atmadı. Vay efendim benim gittiğim partiye gitmedi. Vay efendim ilçe belediye başkanı seçiminde veya il belediye başkanı seçiminde bize gerekli desteği vermedi. Veya seçim sırasında galyana geldi, fazla kornaya bastı, fazla bayrak salladı. E biz kaybettik, onlar kazandılar, şımarıklık ettiler. Ya bırak bunları Allah'ını seversen. Dünyayı bırak. Cehennet, cehennem ve cennetin olduğu ebedi bir alem var. Orada Allah muhafaza cehennemi değil, cenneti kazanmaya dik başla. Ona dikkat et. İşte bu noktada baktığımızda toplumsal yaralar açan, İşte seçim gibi, tarla takım mevzusu gibi, yok yoldan giderken bana ters baktın filan yerde dedikodumu yaptın gibi saçma sapan şeylerden dolayı akraba ziyaretlerini ertelemeyin. Bayram önemli. Ya duyuyorum ya, adam karısını kayınvalidesine götürmüyor, kayınbabasına götürmüyor, kaynına götürmek istemiyor. Sebep? E ben hanım tarafına gitmek istemiyorum. Yahu ayıp, çirkin. Ama sen kendi annenin babanın yanına götürüyorsun. Veya kadınlar, o da çirkin. Vay efendim neymiş? Kaynanasında fazla durmak istemiyormuş, annesine gitmek istiyorum. Kardeşim bu basit ya. Bakın tırnak içinde bir geleneği söylüyorum. Bayramın birinci günü eğer yakındaysa, yani aynı şehirdeyse, aynı mahalledeyse, birinci günü bu zorunluluk değil ha. Bak yanlış anlaşılma olmasın. Altını çizerek söylüyorum. Zorunluluk değil ama Türk geleneğini söylüyorum. Bayramın birinci günü erkek evine gidilir. Kayınbaba, kaynana, gelin tarafından gidilir, el öpülür. Hediyeler alınır, götürülür babaya, anneye. Orada da, orada da usul vardır. Eğer baba yoksa büyük abinin evine gidilir. Bu usuldür kardeşim. Usuldür. Bakın ayıp yani. Vay efendim baban da öldü. Biz abinlerle de zaten aramız bozuk. E annemgile gidelim. Olmaz öyle. Öyle olmaz. Bu cümlede bir sürü hata var. Baban öldü. E annesi de mi öldü? Baba yurdu kapandı mı? İki. Abinle de konuşmuyoruz. Ya zaten bayram neydi? Kucaklaşma, bayramlaşma, küslüklerin gitmesi, huzurun gelmesi, dargınlıkların bitmesi değil miydi? E öyleyse eski usul takip edilirdi. Memleketin cami imamları, şimdi bizim cami imamları biraz memur oldular ama eskinin imamları, oho, o muhitin başbileri, kadın naiplerinin temsilcisi, bakın şehirde kadı, köylere naip gönderilir. O naiplerin muhatap olduğu kişi imam. Mahallede, mahallesinde küskünler bulunan ve bunları barıştırmak için gayret etmeyen imam vazifesini yerine getirmiyor demektir. Kardeşim imam ne demektir? İslam'da lider demektir. Olur mu? Şimdi bu ziyaretler gerçekleşecek. İkinci gün erkek için. Yok arkadaşlarla balığa söz verdim, saza söz verdim, söze söz verdim. Olmaz. Aslan gibi çocuklarını, torunlar, çocuklarını alacaksın. Hanımını da gururlandırarak varacaksın kayınbabanın evine. Kaynını ziyaret edeceksin. Abin, dört atanın hakkı birdir diyen bir toplumdan ne hale geldik yahu? Hiç mi utanma, utanma, arlanma kalmadı bizde? Ayıp. Ya ben utandığım akrabalarım var ya. yirmi yıldır birbirini aramayan, sormayan akrabalarım var. on yıldır birbirinin düğününe, derneğine gitmeyen akrabalarım var. Tanıyorum ya. Ya siz nasıl cennete gideceksiniz? Kendi akrabalarımdan başlayarak söylüyorum.
Sorsan suyu da üfleyerek içiyor. Umre'ye yılda iki defa gitme hedefinde. Ama yanı komşusu, akrabası, dayısının oğlu, teyzesinin oğlu, amcasının oğlu. Halini hatırını sormuyor. Olmaz. Böyle olmaz. Eskiden toplum buna dikkat ederdi. Muhakkak cami imamı başta olmak üzere ailenin ileri gelenleri, küskünleri, dargınları barıştırırdı. Haksızlık edip inat edeni de böyle telin ederlerdi, kınarlardı, ayıp derlerdi, çirkin. Yaptığınız yanlış. Sen adam olman lazım derlerdi. İşte aradığımız toplum o. Bizim mahallenin çocuğu ibaresi çok önemli. Şimdi bana ne diyor ya? Bırak sen komşunun bunu demesini. Kardeş kardeşin çocuğu için bana ne diyor ya? Ya nasıl bir olmayı düşünüyorsunuz? Nasıl cihan şumul bir devlet kurmayı hayal ediyorsunuz? Yahu siz nasıl Osmanlı toplumu olduğunuzu iddia ediyorsunuz? Eğer Osmanlı toplumuysak, ben kendimiz için söylüyorum, oradaki sorular bana. Osmanlı toplumuysak, yani Mehmet Işık Osmanlı torunuyum diyorsun ama nasıl Osmanlı torunu? İşte bak kendime soruyorum. Eş, dost, akrabaya baktın mı? Bayram öncesinde ihtiyaçlarını gördün mü? Yahu bu toplumda şeker dağıtma geleneğini bitirdiler. Vay efendim küçümseyerek şeker bayramı, bilmem ne bayramı, ayıp falan diyerek. Beyler, hanımlar, o şeker dağıtma neydi biliyor musun? Bakın size buradan söyleyeyim. dört yaşında, beş yaşında, altı yaşında, dokuz on yaşına kadar çocukların Selma teyze, Ayşe abla, işte Nimet yenge, her neyse bunun evine gidilir. Bu da bayramı mübarek olunur. Burada da gülücülük, gülücükle, sevgiyle, muhabbetle karşılanılır. Oradan birkaç şeker verir. Ya şeker işin bahanesi ya. Şeker işin bahanesi kardeşim. Komşunun çocuklarını komşunun evine gider getirir, gider gelir hale getirmek. Ama ne oldu? Nüfus değişti. Neydi belirsizler memleketin dört bir tarafına doluştular. E çocuklara tecavüz ediliyor, taciz ediliyor. Haklısınız, burayı anladım. Ama bu namussuzluk var diye kötü suyu misal emsal teşkil etmez diyor Cevdet Paşa Mecelle'de. Yani Osmanlı Aile Kanunu yazan Ahmet Cevdet Paşa öyle diyor. Suyu, suyu misal, kötü misal, kötü örnek emsal teşkil etmez, geneli kapsamaz. Bakın bu noktada birbirlerinin kapısına gidip gelen çocuklar, bayramlaşan çocuklardan bahsediyorum. Birbirlerini tanıyan. E şimdi bunu öldürdüler. Vay efendim bayramda şeker dağıtmaları. Bunu geçtik. Bazı aklı evvel, bazı aklı evvel Tıpçılar. Hele de bir virüs atlattık ya, virüsten sonra da iş iyice koptu. Büyüklerin elleri öpülmez. Allah Allah. Niye? Her türlü meyveyi sebzeyi yiyor, kolayı içiyor, şarabı içiyor, istediği gibi istediği şeye bu dudaklarını değdiriyor, hastalık kapmıyor da dedesinin nenesinin elini öpünce mi hastalık kapacak? Ayıp, ayıp. Bir toplumun değerleri nasıl yok edilir? El öpmek nedir biliyor musun? Bak el öpülürken eğilirsiniz, eğilir. Bu saygıdır. El vermektir. Gönülden bir el uzatmaktır. Dededen toruna uzanan, hani Mevlana'nın o meşhur el hareketi var ya, onu sadece orada yorumlamayın. Dededen, eski kuşaktan yeni kuşağa uzanan bir el vermektir. Kökün, kültürün, anlayışın, İslami değerlerin, insani değerlerin yaşatılması demektir. Öbür taraftan ben gencim, güçlüyüm, kuvvetliyim, size ihtiyacım yok diyecek ekabirlikten boyun bükmektir. Eğilmektir. Mütevazi olmaktır. Büyüklüğü, küçüklüğü tanımaktır. Büyüklerini yanında bulundurup da diyor, onların rızasını alarak cennete gitmeyenlerin vay haline. Bunu ben demiyorum kardeşim, din diyor ya. İslam bunu söylüyor. Ananıza babanıza of bile demeyin. Ha, bak of, o basit bir laf, basit bir cümle. Bu toplum işte Osmanlı, işte Selçuklu, işte Karahanlı, işte Gazneli. Türk İslam toplumlarında. Eski Türklerde, İslam öncesi Türklerde de bu. Gelenek. Onların da bayramları vardı. Orada da anaya babaya saygı. Cennet anaların ayakları altındadır. Öpmeyecekmiş. Öpme ulan. Elini te, pak yüzüne, tertemiz elini öpmeyecekmiş. Öpmeyebilirsin. Ama o bahsettiğin, elini öpmediğin, kibir yaptığın annenin ayağının altı cennet. Sırtında hacca götür getir ödeyemezsin o hakkı. Yüzünü buruşturuyor falan. Gelin hanım. Buradan bak gelin hanım. Bak bırak ya. Çocuk babaannesinin, anneannesinin, dedesinin elini öpsün. O sana Instagram'da akıl veren o bir, bir dakikalık reels videolar var ya, onlar ahmak videolar. Bu toplumu oradan oraya savurma videoları. Sen önemlisin, sen kıymetlisin, bencillik. En güzelini hak ediyorsun. Ne? En güzel tatil bölgelerini sen yaşarsın falan. Paranı şöyle kullan, kendini şu şekilde değerlendir. Bu mu? Instagram'da öyle mi?
YouTube'da öyle mi? YouTuber'lar işte akıl veriyorlar kendilerince. Kardeşim, on yıldır akıl veriyorsunuz. Niye bu toplum ahlaki anlamda düzelmiyor? Niye toplumun içerisinde fakirlik gitgide artıyor da zenginleşme olmuyor? TikTok'ta milletin her türlü ahlaki değerlerini yerle bir ediyorsunuz. Ayıp değil mi? Kendinize bakın. Doğruya bakın. Ahlaki olanlara bakın. Bakın, büyük ziyaretlerini muhakkak yapın. Şehirlerinizi ve evlerinizi süsleyin. Eski gelenek. Osmanlı'da büyük camilerden mahyalar yakılır. Kandiller, caddeler süslenir. Konak kapıları açık olur. Bayramlaşmaya gelecek olanlar kimin olduğunun önemi yok. Beni sevmiş, beni saymış gelmiş. Bu adamın muhakkak gönlü alınmalı. Küçük hediyeler hazırlayın. İlk bayram namazına giden çocuğunuza da hediyeler hazırlayın. Bayramı idrak etmeyen kız çocukları, erkek çocukları, gün gelir, zaman gelir. Sizi o güzel yalı gibi evlerinizde yalnız bırakır. Sizi ziyarete gelmezler. Yalnız kalırsınız. Ölmeden o lüks evlerinizde mezarlara girmiş olursunuz. Süsleyin evlerinizi. Bu bayram bizim. Gönüller kazanın. Padişahları düşünüyorum. Bir Fatih Sultan Mehmet, bir Yavuz Sultan Selim, bir Abdülhamit Han, bayram alayları, surra alayları Ramazan'da gönderilir. Sadece kendine değil, gider bunlar Mekke, Medine'ye. Bütün bu coğrafyadan, Adana'dan, Adana'dan, Antep'ten, Maraş'tan geçer yollar. Düğünler, şenlikler, toylar düzenlenir. Bayramlar en acı günlerde, en zor günlerde kucaklaşmayı gerektirir. Kıymetli dostlar, elbette bayramı tatil olarak görmeyeceğinizi umut ediyoruz. Elbette büyük ziyaretlerine gideceğinizi, akraba ziyaretlerine gideceğinizi düşünüyoruz. Bakın, bugün Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel Bey'in dedesini anlatayım size. Uzağa gitmeyelim ya. Fırat Bey de dinlesin burayı. Bakın Sayın Başkan, siz de dinleyin. Dedeniz Hafız Ali Efendi, Maraş'ın mübarek zatıdır. Önce yakın muhitte okumuş, arkasından İstanbul'a okumaya gitmiştir. O kadar kıymetli bir zattır ki ilmi anlamda zirve olmuştur. Padişah akrabalarından, kızlarından birinin rüyasında bile parasız kaldığı rüya ile ayan beyan olmuş. Arkasından padişah ailesinin desteğiyle dedeniz kısmen okumuş ve İstanbul'da önemli hocalardan ders aldıktan sonra İskenderun üzerinden gemi yolculuğuyla Maraş'a gelmiştir. Maraş'a geldiği zamanlarda milli mücadele zamanlarıdır. Açlık ve sefalet, yokluk zamanlarıdır. Ve milli mücadelede düşmana karşı dik durma zamanlarıdır. İşte Çarşıbaşı Camii'nde bir karargah kurar. Maraş İstiklal Mücadelesi'nde destan yazar Hafız Ali Efendi. Bakın önemli Başkan Bey.
Bu Hafız Ali Efendi o kadar ilmi anlamda derin birisidir ki fıkıhi anlamda Muhit'te ve Maraş'ta hocanın fikri alınmadan kolay kolay karar verilmez. Ulu Cami'de bir kürsüsü vardı. Yakın tarihte kaybettiler Hafız Ali Efendi kürsüsü. Memleketin kalbini yumuşatan birisiydi. Nasıl birisiydi biliyor musunuz? Bayramlarda ve bayram sonrasında ceplerini nohutlu şekerler, bademli şekerler doldururdu. Müftülükten hayal ediniz. Bütün çarşıyı boydan boya gezecek, Ulu Cami'ye kadar gidecek, esnaf ziyaretlerine varır. Yollarda gördüğü çocuklara sanki şekeri hiç bitmiyormuş gibi diyordu rahmetli Yaşar Alparslan hocam. Hafız Ali Efendi'yi yazdık biz kitap olarak, hocam anlattı. Kaynaklardan istifade ederek yazdık. Cebindeki şekerleri çocuklara dağıtırdı. Memleketin şekerci hocası olarak bilinirdi. Dili tatlıydı, kararı tatlıydı, hukuki anlamda hizmet ederdi. Bayram geldiğinde hocanın etrafında herkes koştururdu. Bakın şapka kanunun geldiği zaman memleketi devletin anlamadığı yıllarda şapkayı kafasına geçerek yeter ki devletimle halkım düşman olmasın, mevzu iman mevzusu serpuşta değildir diyen hocalardan birisiydi. Uzun süre müftülük yaptı, memlekete hizmet etti. Ama en önemlisi nedir biliyor musunuz? Öldüğü tarihe kadar çocuk yetiştirdi. Bayram ve bayram öncesi ve sonrasında garip kurabayı tespit etti. İşte Hafız Ali Efendi gibi adamlar gidiyor, izleri siliniyor. Yaşar Alparslan Hoca gibi insanlar vefat ediyor. Depremde şehidimiz çok ama iman ettik biz Allah'a. Bu dünyada kalıcı değiliz. Deprem oldu, şehitlerimiz var. Şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Ama bayramı da unutmayalım. Kaldığımız yerden devam ile, onlarla öbür dünyada güzel günlerde buluşmak ümidiyle yapalım bu işimizi. Birbirimize sarılalım, bayramlaşalım. Hafız Ali Efendiler gibi, Şeyh Ali Sezai Efendiler gibi, Aslan Beyler gibi, Evliya Efendiler gibi insanlar yetiştirelim. Bayramımız bayram olsun. Timur gibi, Yıldırım Han gibi, İkinci Murat Han gibi, Fatih Sultan Mehmet Han gibi çocuklar yetiştirelim ki dünyaya nizam versinler. Bu da bayramda küskünlüğü bitirerek, kucaklaşmayı sağlayarak olabilir. Başka şekilde olmaz. Hepinizin bayramını en kalbi duygularla kutluyor.